Üniversitesi ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki diplomatik misyonu işbirliğiyle gerçekleşen.
Seçilen üç konu çok kıymetli. Dezenformasyonla mücadele, iklim değişikliği, kadının güçlendirilmesi.
So she was here as a young ambassador. I am here as an old ambassador.
O da bir genç elçi olarak buraya şimdi.
Kullandığınız medya ortamın ta kendisi olmaya başlıyor. Dolayısıyla oyun da ciddi anlamda bu kadar önemli hale geldi. İnsanlar, çoğu insan bunu bir eğlence aracı olarak düşünürken 1980'lerde şimdi artık bir değişimin aracı haline geldi.
Evet, bugün çok özel bir etkinlik için buradayız. Değişim için oyunlar diyoruz. Bugün özellikle üç konu üzerine duracağız. Kadını güçlendirme, dezenformasyon ve iklim değişikliği konuları üzerine STK'lar ile sivil toplum örgütleri, kuruluşları ile birlikte oyun tasarımcılarını, oyun geliştiricilerini bir araya getiriyoruz. Çünkü amacımız oyunların birer diyalog aracı olduğunu, birer mesaj aracı olduğunu da bir yandan göstermek ve hep birlikte farkındalık kazandıracak, empati kurduracak, ön yargıların aşılmasını sağlayacak oyunlar geliştirmek. Bootcamp dediğimiz bu etkinliğimiz 3 gün sürüyor. 3 gün boyunca Women in Games, Empower with Nature, TEGEV, öğrenme tasarımları, TEİT adlı STK'lar bize bir takım eğitimler, atölyeler verecekler. Ve bu eğitimler sırasında aslında biz hem bu konulara yönelik, yani kadını güçlendirme, dezenformasyon ve iklim değişikliğine yönelik aslında bir takım yani farkındalıklar kazanacak. Özellikle oyun geliştiren arkadaşlar veya hani bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlar. Daha sonra ise etkinliğin ikinci bölümü başlıyor. Burada ise artık biraz topu katılımcılara atıyoruz ve onların kalan süre boyunca oyun fikirleri geliştirmelerini bekliyoruz. Etkinliğin sonunda ise bu oyun fikirlerinin Sunulması ve tabii ki son geri dönüşlerin verilmesi ile tamamlanıyor. Ama aslında tamamlanmıyor çünkü arkadaşlara yani katılımcılara bir hafta daha süre veriyoruz ve aldıkları geri dönüşler ile birlikte fikirlerini oyun demolarına dönüştürmelerini isteyeceğiz. Ve de en iyi demolar seçilecek ve de 3 projeye geliştirme desteği verilecek. Şimdi şöyle, oyun sektörü yani şu an yaratıcı endüstrinin başında gelen bir sektörden bahsediyoruz. Aşağı yukarı yıllık 200 milyar cirosu olan bir sektör. Ve inanılmaz bir hedef kitlesi var. Şu an 7'den 70'e herkes oyun oynuyor. Ve aslında bu anlamda oyunlar hep hayatımızın içinde. Yani hem günlük hayatımızda, hem eğitimde, hem eğlencede. Ve aslında oyunlarla birlikte biz birçok mesajı iletebiliriz. Birçok diyaloğu kurabiliriz. Birçok yeni düşünceyi ve farkındalığı getirebiliriz. Ve şu an özellikle yani dünyada çok fazla sorun var ve özellikle erken yaşlarda, yani daha çok gençler, hatta çocuklar yani yoğun bir şekilde oyun oynuyor. Ve de bu oyunlara biz bu yeni fikirleri, yeni yaklaşımları ve dünya meselelerine dair farkındalık tohumlarını eğer ekebilirsek çok daha aslında bilinçli jenerasyonlar yetiştirebiliriz. Bir yandan eğlenirken aslında bir yandan da dünya meselelerine yönelik farkındalıklar kazanabilirler. Ve de özellikle farklı düşüncelere saygı duyabilirler, empati kurabilirler, ön yargılarını yıkabilirler.
Küçük bir adım atıyoruz gibi gelebilir sizlere. Belki şöyle de düşünülebilir. Amerikan Büyükelçiliği, Amerika Dışişleri Bakanlığı oyunla ne alaka denebilir. Hatta bir tarafta savaş var, burada oyun niye var denebilir. Çok önemli bir adım. Ben bir eğitimciyim. Eğitimin paradigmalarının değişmesi gerektiği yıllarda ve dönemlerdeyiz. Artık günümüzde ve bundan sonra çok işi, en başta eğitimi oyunla öğreteceğiz. Bugün şu konuşulacak, yarın şu konuşulacak. Oyun, hep çocuklarımızın elinden alıyoruz. Torunlarımızın elinden alıyoruz. Aman oynama diye. Doğrudur. Mutlaka her oyunda fayda olmayabilir belki ama bundan kaçınış yok. Dünyanın en önemli meselelerini bile şimdi biz oyunla anlatmaya başlayacağız.
Bunlar için sayın protokolümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Alalım. Pardon. Rektörler alalım.